اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر الم تر كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد فاكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتاكلون التراث اكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الانسان وانى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه احد ولا يوثق وثاقه احد يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد أستغفر الله العظيم الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بزري وقتا والدا والدا حبر داردن سيسز نيمة تريل إكرام ربي مزا سنسوس حمد على رسول حبيبي إكرمي شفيع روزي محشر Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun Cenab-ı Hak bizleri sünnet-i seniyesine itibada muvaffak kılsın bu vesileyle şefaatine nail eylesin pek muhterem kardeşlerim okumuş olduğum Fecr suresinin ilk ayetinde Cenab-ı Hak Fecr vaktine yemin ettiği gibi daha birçok sure-i celilenin baş tarafında zamanın çeşitli bölümlerine yemin eder. Ve şemsi ve duhaha Şems suresinin ilk ayetleri. Ve duha Duha suresinin ilk ayeti. Ve leyl Aynı şekilde sure başı gece vaktine. Ve asr ikindi vaktine ila ahir Kur'an-ı Kerim'de önemine binaen Cenab-ı Hak zamanın çeşitli dilimlerine yemin eder ve insanların zamanın kıymetine dair dikkatlerini ve ilgilerini uyandırmak ister. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de birçok hadisi zamanla alakalı mevcuttur ve en meşhurlarından bir tanesini zikredecek olursak El insanu mağbûn fîhima. İnsan iki şey konusunda aldanmıştır. Birincisi zaman, ikincisi sıhhat. Zamanı boş geçirmekle sonrasındaki pişmanlığı, sıhhati de yerindeyken olması gerektiği gibi kullanmadığı için sonrasındaki pişmanlığını dikkate sunar ve insanın bu iki nimete sahip olması gerektiğini ifade eder. Muhterem kardeşlerim, işte bizim çoğu kez pişmanlık gösterdiğimiz şeyler zaman ve sıhhat ile alakalıdır. Hani meşhurdur ya derler. Yarınlar geç olmakla meşhurdur. Yani bugünden yapacağımız işi yarına bırakmamalı. Bugünün işi bugüne aittir. Yarının işi yarına aittir. Her zamanın kendine ait bir işi vardır. Küçük başlayıp büyük bitirmek gerekir. Bir işi bir anda yapamayabiliriz. Fakat bölümlere ayırmak suretiyle ne yaparız? O işimizi hakkıyla yerine getirmeye gayret ederiz. Cenab-ı Hak bile bir ömrün ibadetini bir anda insandan talep etmez. Zamanın çeşitli dilimlerine taksim eder ve insan günde beş vakit namazı bile bir anda değil şayet kendisine farz olduğu takdirde ayet-i kerimede de ifade edildiği üzere inna salate kanet alel mu'minine kitaben mevkute namaz belirli zamanlarda müminler üzerine farz kılınmıştır. Yani sabah namazını kıldık, öğlen namazı bize farz değil. Öğlen daha olmadığı için hani derler ya beş vakit farz namazı kılmak aslında farz olan bir vakit namaz. İçinde bulunduğumuz vakit namazı bizim üzerimize farzdır. Daha zamanı gelmeyen namazlar bizim için sorumluluk gerektirmez. Evet. <laughs> Ama şeytanın çok büyük bir vesvesesi vardır ki insanın ömrünün ebedi olduğunu tevehüm ettirmek yani zannetirmek suretiyle ibadetin de ne kadar çok olduğunu ve bu vesileyle insanın ibadet noktasında tembellik göstermesine yol açar. Kıymetli kardeşlerim, benim Kur'an-ı Kerim'de incelediğim zaman dikkatimi çeken en önemli noktalardan bir tanesi de insanların zamanla alakalı pişmanlıklarıdır. İnşallah sohbetin ilerleyen kısımlarında buna değineceğim. Çünkü çok önemli. İnsan zamanını gerektiği gibi kullanmadığı için dönüp onun hakkında pişmanlık gösterebiliyor. Eski ulema zamanı öylesine kıymetli değerlendirmişler ki ben elimde bulunan bir eserden birkaç tane örneklerle burada aktaracağım. Tarihten örnek şahsiyetler olarak zamanı nasıl kullandıklarına dair birincisi zamanın kıymetini iyi bildikleri için yürürken kitaplarını mütala ederlermiş. Yani yürürken zaman boşa gitmesin diye. Bir başkası kendisine yemek yedirmek adına birisini kiralamış kitap okumaya vakit bulabilmek adına zamanı değerlendirebilmek adına özel birisini hizmetli olarak tutmuş. O kitap okurken yemek yemek ona engel olmasın diye. Böyle insanlar var. Hatta bazıları yedikleri yemeği hani insan ekmeği çiğnerken vakit harcıyor ya efendim çok fazla zaman harcamayayım diye öncesinde ekmeğini ıslatır yumuşatır o şekilde yemeğini yermiş. Buna benzer çok daha örnekler var. Yani zamanı muhafaza etmek, zamanın kıymetini bilmek adına tarihten çok şahsiyetler sayabiliriz. Sahabenin zaman mefhumu ile alakalı da örnek verecek olursak Hz. Peygamber Aleyhisselatü vesselamın o güzide arkadaşları zamanı para gibi harcarlardı. İnsan cebindeki parayı çarçur etmediği gibi sağa sola dağıtmadığı gibi zaman paradan kıymetsiz değildir. Dolayısıyla çarçur etmeye, israf etmeye gelmez. Kulu <külü> hasıbu ve, ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz ayeti kerimesi sadece yediklerimiz ve içtiklerimizle ilgili değildir. Bu ayetin manası geniştir. Birçok şeyi kapsar ve zaman da bunlardan bir tanesidir. Zamanı nasıl tükettiğimiz çok önemlidir ki kıyamette insanın hesaba çekileceği beş şeyden en önemlilerinden bir tanesi de zamanını nerede tükettiğidir. Evet. Bizler ömrümüzü nerede harcadığımızdan hesaba çekileceğimiz için bu sebeple zamanı yönetmemiz gerekir. Zamanı tanzim etmemiz gerekir. Ulemanın şöyle güzel bir sözü var. Der ki sen zamanı kesmezsen zaman seni keser. Veya bunu güncel olarak şöyle ifade etmek de uygun olur. Biz zamanı yönetemezsek zaman bizi yönetir. Biz zamanımızı tanzim edemezsek zaman bizi yönlendirir ve hayatımız çoğu boşuna geçer. Biz zamanı yöneteceğiz, hayatımızı tanzim edeceğiz ve günün yani eskiler öyle yaparlarmış. Hatta ben büyüklerinden de işitmişimdir. Zamanı günü üçe bölermiş. 8 saat istirahat veya efendim kendi ailesiyle vakit geçirme, 8 saat iş, 8 saat de ibadeti taat. Yani böyle zamanı üçe ayırdığına dair eskilerin böyle bir taksimatı var. Yine geçmişten örnek verecek olursak ulemadan birisinin yanında zamanın tüketildiği görülünce o da onlara demiş ki Subhanallahil azim ve bihamdihi hadisi şerifini hatırlatarak kim bu cümleyi söylerse cennette bir ağaç dikmiş olur. Ve dolayısıyla zamanı tüketmek yerine şu birdi yapınız. Şu birdi çekiniz. Subhanallahil azim ve bihamdihi. Değil mi yani? Öyle boş yere vakti geçirmek, öldürmekten ise lisanımızı böyle zikre alıştırmak, hadiste, ayette geçen duaları dilimizde sürekli tekrar etmek insanın cennetini tanzim eder. Değil mi? Çok basit. Efendimizin bir başka hadisi Subhanallah ve bihamdihi temle'ul mizan Subhanallah ve elhamdülillah kelimeleri mizanı doldurur. Aftalu <laughs> ma kultu ana ve nebiyyuna min qabli. La ilahe illallah. Ben ve benden önceki peygamberlerin söylemiş oldukları en makbul söz La ilahe illallah kelimesidir. Şimdi şöyle bir düşünelim. Evden çıktık, işe gideceğiz işe varıncaya kadar bir insan kaç defa la ilahe illallah diyebilir? Veya subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahi ile azim duasını kaç defa yapabilir değil mi? Bu zamanı nasıl değerlendiriyoruz? İşte buradan mukayese edebiliriz. Kıymetli kardeşlerim, <laughs> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayır söylemek ya da susmakla alakalı meşhur bir hadisi var. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه فلا يؤذي جاره فليقل خيرا أو ليصمت Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin, komşusuna eziyet etmesin, ya hayır söylesin ya da sussun. Neden? Çünkü insanın bütün amelleri kaydedildiği için bu zamanı nasıl geçirdiyse yarın hayatı ahirette levhalar şeklinde karşısına çıkacak. Nurani geçmişse nurani olarak çıkacak. Zulmani geçmişse, karanlık geçmişse o şekilde karşısına çıkacak. Yani فَمَنْ يَعْمَ الْمِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرَ يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَ الْمِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرَّ يَرَهُ Zerre kadar iyiliğin karşılıksız bırakılmadığı, zerre kadar kötülüğün de cezasız bırakılmadığı bir alemde herhalde insanın her anının da bu şekilde değerlendirileceği bu düşünceyi insanın taşınması gerektiği insanın en önemli vazifesi olsa gerektir kıymetli kardeşlerim. Asr suresinde Cenab-ı Hak ikindi vaktine yemin eder. "Wal-Asr", ikindi vaktine yemin olsun. İnnel insane lafi husr insan hüsrandadır. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر Fakat müstesna olan bir sınıf insan vardır ki iman eden, salih amel işleyen, birbirine hakkı ve adaleti sabrı tavsiye eden kimseler müstesna. Bunlar hüsranda değildirler. Dünyanın yaratılışı günün zamanına taksim edildiği düşünülürse yani dünyanın var edilmesi ta kıyamete kadar bir gün gibi değerlendirildiği zaman bizim zamanımız özellikle Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ve sonrası ikindi vaktine denk gelir. Yani dünyanın yaratılışından kıyametin kopmasına kadar ki süreç 24 saatlik bir zaman dilimi gibi düşünülürse Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ve sonrası kıyamete kadar ki dönem asır vakti ikindi vakti olarak değerlendirilir ve Cenab-ı Hak özellikle bu zaman dilimine yemin etmek suretiyle bu zamanın çokça zayi edileceğini aslında bir anlamda dikkatlerimize sunar. Günümüzde iletişim vasıtaları yaygınlaştı fakat Bunlar bizim hayatımızı kolaylaştırmakla birlikte zamanımızın çoğunu tüketmekte. Ve bu da yapılırken yani sosyal medya araçlarından bahsediyorum. Çoğu kez insanın merakı tahrik edilmek suretiyle yapılıyor. İnsanda bir merak var, bir merak duygusu var. Bir şeyi araştırmak, efendim, o konu hakkında bilgi sahibi olmak duygusu çoğu kez malayani şeylerle o duygu tahrik edilmek suretiyle insanın zamanı tüketiliyor. Şöyle sosyal medyada geçirmiş olduğumuz vakitlere bir dikkat edelim. Böyle telefonu elimize aldığımız zaman bir iş için bazen 10 dakika, 15 dakika geçiyor. Ya ben bu telefonda bir şey yapacaktım, ne yapacaktım? diye düşünüyoruz telefonu bıraktığımız zaman. Öyle olmuyor mu? Zaman zaman oluyor yani. Telefonu alıyor. Efendim işte çeşitli sosyal medya platformlarında yani merakını sürekli tahrik eden şeylerle şuna bakayım, buna bakayım, ondan ona geçiyor, bundan buna geçiyor. Bir de insanın zihni de yani konular da birbirinden bağımsız olduğu için yani kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Telefon bırakıldığı zaman ya ben bir iş yapacaktım bu telefonda ama ne yapacaktım diye insan düşünüyor. Dolayısıyla bu zamanda, ahir zamanda özellikle günümüz itibariyle zaman hoyratça tüketiliyor. Zaman hoyratça tüketiliyor. Bunu ihtiyari olarak yapabildiğimiz gibi çoğu zaman da gayri ihtiyarı yapıyoruz. Yani belki mesela biz zamanımızı orada tüketmek istemiyoruz fakat bir şekilde öyle bir tanzim edilmiş bir sistem var ki insan ihtiyarsız olarak yani elinde olmadan orada fazlaca vakit geçirebiliyor ve öğrenmiş olduğu şey de menfaatine değil zararınadır. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا ve وَلَا يَنْفَعُهُمْ İnsanlar çoğu kez faydasına olmayan, zararına olan şeyleri öğrenirler. İnsanlar çoğu kez menfaatine değil, zararına olan şeyi öğrenirler. İşte bunun da ilacı hak ile meşgul olmaktır. Hak ile meşgul olmadığımız takdirde batıl bizi işgal edecektir. Evet, biz kendimizi hak ile meşgul etmediğimiz takdirde batılın bizi işgal etmesi kaçınılmaz olacaktır. Çok kıymetli kardeşlerim, Hasan-ı Basri'den bir örnek vererek Kur'an konuyu toparlayıp bitirmek isterim. Hasan-ı Basri, tabi'in neslinden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunlarından bir gün cenaze defin işlemi esnasında cenazeyi defnettikten sonra yanındaki arkadaşına sorar. Der ki sence defnettiğimiz adam bugün hayatta olsaydı ne yapardı? O da cevap olarak namaz kılardı, salih amellerini arttırırdı, şöyle yapardı, böyle yapardı şeklinde cevap verince Hasan-ı Basri de ona der ki onun sahip olamadığına sen şu anda sahipsin. Evet, Birçok insan yarın mahşerde pişman olacak. Kur'an-ı Kerim'de çok ayetlerde يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِ Keşke hayatımız bizlere iade edilseydi. Cenab-ı Hak'ta اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَزَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَزَكَّرَ Bir insanın aklını başına devşireceği kadar zaman sana tayin edilmedi. Edilmedi mi? Evet, bir insanın aklını başına devşireceği kadar zaman tayin edilmedi mi? Cenab-ı Hak inşallah o ilahi ferman bize uğramadan aklımızı başımıza alabilmeyi, hakiki hayat olan ahiret için çalışabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Lillahi Teala'l-Fatiha.